Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ama. Şimdi dükkana gireceğiz çünkü dükkanda almamız gereken çok normal şey var arkadaşlar ama öncelikle dükkana daha girmeyeceğim. Bakın Veba Doktor Krobos'u gelmiş. İmkansız güç gelmiş arkadaşlar üstüne. Uzman, Musta, çılgın. Bunlar tabi belki kim bilir kolay olacak ama imkansız. Şu üçünden itibaren kolay olacak ama ben yaparım diye düşünüyorum ama belki kim bilir bu 1 milyon olur ha. Ama yaparım diye düşünüyorum inşallah. Şu en azından iki imkansız ikiye kadar gelmeye çalışmam arkadaşlar. Dükkana girelim çünkü dükkana alacağımız herkese var. Bak şimdi burada ücretsiz diyor yani. Buraya gireceğim, vereceğim, bak ne veriyor bana? Ziggy kutusu veriyor. Şimdi ben kaç tane açacağım? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane Ziggy kutusu açacağım arkadaşlar. Ve 6 tane hesabım var gördüğünüz gibi. 6 tane Ziggy kutusu açacağım arkadaşlar. İçerinden bakalım neler çıkacak. Bir karakter çıkartmak istiyorum bugün. Şimdi girelim. Ziggy kutusunu açalım. Birinci Ziggy kutumuz. Aa, bu sefer 8 yazdı. Bir şey verebilir. 4 yazdı. Oy, korkunçtu bak. Random. Güzel. Bu maymun da niye veriyor ya? Ama güzel, ben suyu oynuyorum arada. Hatta ben <laughs> ama ana hesabıma vermesi güzel arkadaşlar. Ana hesabıma su verdi. Bu da bana iyi oldu arkadaşlar bu arada. Bu ender hani kostümleri, o kostümleri harcamam. Korkunçtu daha güzel. Bunu oynarım. Bak run. Arkadaşlar en son ana hesabıma girip onları açmayı çalışacağız. Bu sefer nereden bassam? Bu sefer burada buldum kendimi. Geri yazdı. Bir şey vermiyor. Artık ben anladım arkadaşlar. Ben bu zeki kutuların şeyini çözdüm arkadaşlar. Gizemini çözdüm. Geri yazınca hiçbir şey vermiyor arkadaşlar.
Bak asıl en sevdiğim hesap zengin hesap arkadaşlar. Ben bunu var ya ana hesabımdan bile seviyorum. Şimdi zengin kutumuzu açalım. Haydi bakalım zengin kutusu, zengin kutusu. Bundan güzel bir şey ver zengin kutusu. <gasps> 9 oldu. Oy Loki Chester güzel. Mega versin daha da iyi olur da. Ya bu ne oğlum ya? Supercell var ya bunu kötü yan koymuşsun. Ben onu hiçbir şekilde kullanmam ha. Ama hangi çeşit? Lucky Chester güzel bence. Ben Lucky Chester severim. Keşke Mega'da kostüm verseydi. Ya ben Supercell'i biliyorum. Şu Supercell böyle bir kral ya. Ana hesabıma her şeyi verir ya. Şimdi gidelim. Hesap çivelindi hesabımız ve burada bakın ben video dışında kastım arkadaşlar. Size göstermeyi unuttum. Arkadaşlar video dışında bayağı kastım, kastım, kastım ve ultra kupa kutusu yaptım arkadaşlar. Bir hafta sonra onun da videosu gelecek arkadaşlar. Kutu açılımı diye. Hadi bakalım şimdi yine zeki kutusu. Bismillah. O ne oldu? Ne var onun? Sporcusu. Kötü ama ben bunu sevmiyorum. Ne verdi? Ya ama alevli börek. Börek. Alevli börek. Şöyle olsaydı. Ama güzel ya bak bu kutu. Bu hesap güzel yani. Bu hesap da şanslı. Uf, çok az kutum kaldı ya. Bir hesapta bıcaklar var. Hesap. 39 diyor. Ben bunu açarım mı açamam mı bilmiyorum.
Açtım. 7 yazdı. Hiçbir şey vermiyor. Tabii önce güzel şeyler ver. Bu ne oğlum? Bak Ziggy'ye şey vermiş ha. Var bugün var Ziggy veya güzel elmas çıkarırım diye çıkarırım. Bir memnun oluruz diye düşündüm. Ziggy veya Ziggy'nin kostümü veya güzel elmas çıkarırım diye bir düşün, memnun oluruz dedim arkadaşlar. Ama hiçbir şey vermedim. Bana bu his kötü. Ama şimdi arkadaşlar bu hesabıma bana gelmemiş. Ben önce şuna baktım. Burası benim hesaplarıma girmeme izin vermiyordu.
Kalktım baba. Evet, ben çıktım da kalkacaktım. Öyle zaten kalkmadan nasıl?
Şimdi benim günlük seriden çıkarttığımız şeyler arkadaşlar. Şimdi ben önce kıymadan çiğ köfte.
Anne, kapı açık mı dursun?
Küçültülmüş müydü bu ya? Hiç hatırlamıyorum ya. Bu küçük müydü arkadaşlar? Bana söyleyin ya. Size küçük mü bu bilmiyorum ya. Ama küçültülmüş.
Ben buna dans sardım, ben duyuyorum sizi. Nasıl duyamıyorsun? Duymazdan geliyorsun. Ama ben gördüm.
Nasıl? Daha sonra diyebilirim. Bunda niye geldi? Çünkü arkadaşlar oyunu güncellemişler. Artık oyun daha da güzellikli yapmışlar arkadaşlar. Niye yaptılar bilmiyorum. İşte. Tam 3 tane ödülüm var arkadaşlar.
Unutamadım. Sözden geçeli.
Burayı açsak mı ya?
Geldi geçti.
Açmayacağım.
Haber
Oho. Su da burada. Su reis burada. Su reis.
yine. Eskiden aldım. Gözlerim
Evet. Ya ben vakit kaybediyorum bunlara bakın. Benim amacım hemen 400 kupa olmak, buradan da bir kutu açmak arkadaşlar. Bu arkadaşlar sonraki video acayip güzel bir video olacak. Nasıl bir video diye soracak olacaksınız. Arkadaşlar bu videoda imkansız 3 boss'unu yapmaya çalışacağız. Bu yaşta. Şu an ben Brawl Stars 2019'undan beri oynuyorum.
Brawl Stars'tan zaten bayağı sonra biraz tablet oynamak biraz iyice. Kafasını dersi.
Kaç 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 kaç. Ay.
Arkadaşım, arkadaş,
This is so lame.
Devam, devam ki, devam ki, devam ki, devam ki. Şurada bir tane serisi sorumu açmaya çalışacağım. Gel. Oha! O ne oğlum? Allah Allah. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ben acayip eğlenmiştim. Bakın. Tam 6 tane kutu açtık ve içinden 10 yazdı, 9 yazdı, 8 yazdı falan filan. Bayağı güzel şeyler çıkarttık. Ben acayip eğlendim arkadaşlar. Buradaki videoları da izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın ve bay bay.